Anıtur İDO Tatili sunar.
Anı Tur, Anı Tur, Anı Tur. Anı Tur, Anı Tur, Anı Tur. En güzel anılar Anıtur'la başlar.
Avusturya turunda ikinci günümüzdeyiz. Viyana'daki turumuza yepyeni bir sabaha uyanarak devam ediyoruz. Jale Hanım'la birlikteyiz. Viyana sokaklarını kendisiyle dolaşacağız.
Viyana bildiğiniz gibi Avusturya'nın baş şehri, çok nazik, çok güvenli bir şehirdir. Yaşaması, hakikaten yaşama imkanları çok güzel olan bir şehir. Birinci Viyana bugün Viyana'nın en eski bölgesidir, en güzel binaların olduğu yerdir. İkincisi tabii ki Belveder Sarayı'dır. Belveder Sarayı'nın hem bahçesi çok güzeldir hem sarayları çok güzeldir. Üçüncü de bence tabii ki Schönbrunn Sarayı, yani buradaki kralların yazlık sarayıdır.
Viyana turunda şimdiki durağımız Kahramanlar Meydanı. Değerli izleyenlerimiz, Viyana'da ikinci gün ve şu anda bulunduğumuz yer Kahramanlar Meydanı. Bu meydanın tabii ki birçok önemli yanı var. Arkamızda görmüş olduğunuz büyük heykel 2. Osmanlı kuşatmasında Osmanlıları mağlup eden krala ait. Tabii ki bu meydanın bir başka özelliği de 2. Dünya Savaşı'nda Hitler'in meşhur 2. Dünya Savaşı belgesellerinde Avusturya'ya gelip konuşma yaptığı alan bu nokta olması. Arkamızda görmüş olduğunuz o balkonda Hitler konuşmasını yaptığında binlerce Avusturyalı burada onu dinlemişti ve Avusturya'nın Nazi İmparatorluğu'nun bir parçası olduğunu bu meydanda bilgi olarak vermişti Avusturya halkına Hitler diyoruz. Burası da Krallık Sarayı. 1300'lü yıllardan kalma bölgenin en eski ve ilk binası diyebileceğimiz binası. Eski yıllarla ilgili bir başka bilgi de işte arkamda görmüş olduğunuz bu kapı elbette akşamları kapanıyordu dışarıdan gelen saldırılara karşı. Şu anda üzerinde bulunduğumuz hemen arkamızda yer alan bölgede de şu anda bir köprü ve o köprüden geçerek binaya ulaşılıyor. Su doluyordu ve o hendek düşmanın içeriye girmesini engelliyordu. Tam bir ortaçağ binası diyebiliriz. Şehirde zaten tam bir ortaçağ şehri. Viyana tarihi bir şehir.
Sadece Orta Çağ'dan değil, daha önceki çağlardan da yaşam var. İşte bunun kanıtı Roma kalıntıları. Romalılardan kalma bu duvarlar, bu evlerden kalma parçalar elbette. Zamanında drenaj sistemleri, gördüğünüz gibi Roma evi, bütün bunlar Romalıların burada yaşadığına dair kanıtlar elbette. Roma İmparatorluğu da elbette dünyanın en büyük imparatorluklarından biriydi. Viyana'ya kadar ulaşmıştı. Ve burası Kömür Pazarı Caddesi. Trafiğe kapalı bir cadde burası. Eski yıllardan beri Viyana'nın en önemli caddelerinden biri, bizdeki İstiklal Caddesi'ni andırıyor. Görmüş olduğunuz gibi sağlı sollu dükkanlar ve kafeler burada çok çok popüler. Bir de yılbaşı yaklaşıyor. Bütün mağazalar pırıl pırıl, süslü ve çok çok keyifli. Şimdi de Viyana'nın en büyük meydanındayız. Burada bir heykel var. Bu heykel vebalı günleri anlatıyor. Yüzyılların hastalığı olarak birçok kişinin ölümüne neden olmuştu ve çok acılar bırakmıştı. İşte o günleri anlatan bir heykel var hemen arkamızda. Hakikaten burası çok keyifli. Bir imparatorluk başkenti olduğunu hissediyorsunuz buraya geldiğinizde. Viyana'ya vedayı harika bir öğlen yemeğiyle yapıyoruz. The Hut Restoran, Avusturya'nın en önemli restoranlarından birisi ve geleneksel Avusturya yemekleri ikram ediyorlar. İşte masamızdaki yemekler. Kremalı kestane çorbası yiyeceğiz. Sonrasında ise Avusturya'nın geleneksel yemeklerinden tadacağız. Bu keyifli yemeklerle bir günün daha sonuna geliyoruz. Bir sonraki durağımız Avusturya'nın kayak merkezi Schladming olacak. Görüşünceye dek hoşça kalın. İyi yolculuklar. Avusturya turumuzda 3. gün bugün ve bugün Avrupa'nın en önemli kayak merkezlerinden Schladming'i sizler için gezeceğiz. Üçüncü güne sabahın en erken saatlerinde teleferiğe binmek için uyanıyoruz. Planai yaklaşık olarak 1900 metre yükseklikte harika bir dağ. Tabii ki Alpler, tabii ki dünyanın dört bir yanından insanlar geliyorlar ve burada bu keyfi yaşamak için bulunuyorlar diyoruz. Buradan kayak takımları alınıyor ve kayak takımlarıyla beraber yukarıya gondollara binerek çıkılıyor. Amacımız 1900 metre yükseklikteki Planai'ye tırmanabilmek. Kayak pisti öncesinde teleferiklerin orada bir keşif turuna çıkıyoruz. Evet değerli izleyenlerimiz, kayak yapacak kişiler ortalama olarak 90-100 euro arası bir para ödüyorlar ve takımları kiralıyorlar. Planai'de birçok pist var. Zaten tepeye çıktığımızda sizler de daha iyi anlayacaksınız ne kadar güzel, ne kadar hoş bir piste sahip olduğunu, niye Planai'nin dünya çapında bu kadar meşhur olduğunu. Neydi adı? Schladming, bakın burada yazıyor efendim. Adını bir türlü söyleyemiyorum ben onun.
Buradayız yani o şehirdeyiz yani burada yazan şehirdeyiz. Evet ve devam ediyoruz.
Biz kayak yapmayacağız ama kayakçılar buraya geldiklerinde malzemelerini nereden alıyorlar? Gelin birlikte görelim. İşte ekip arkadaşlarımız Planai zirvesine çıkmak için kayak malzemelerini alıyor.
Burada bir mağaza var ve bütün profesyonel kayak malzemelerini buradan temin edebiliyorsunuz. Bizim de ekip arkadaşlarımız şu anda gördüğünüz gibi malzemelerini takıyorlar. Hem yeni başlayanlar için hem de profesyoneller için farklı pistler var. Çok dik pistler var. Orta diklikte pistler var. Tabii ki burada eğitim de veriliyor.
Şimdi de teleferiğe binme sırasındayız.
Görüyorsunuz çoluk çocuk cümbür cemaat dünyanın dört bir yanından insanlar gelmişler burada kayak yapıyorlar. Ne kadar mutlu olduklarını yüzlerinden görüyorsunuz değerli izleyenler. Bizler de birazdan bu mutluluğu sizlerle paylaşacağız diyoruz. Sıramızı bekleyeceğiz. Bayağı bir kalabalık oldu burası. Demin bomboştu. Hani ayağımız uğurlu geldi derler yani. Hani bir dükkana girersiniz. Ayağınız böyle uğurlu gelir ya. Ah işte aynısı oldu. Bakar mısınız insan kalabalığına şuraya? Yemin ederim bütün Avusturya buraya gelmiş. Çoluk çocuk, okullar tatil. Herkes burada. Evet, hadi bakalım.
Teleferikle tırmanıyoruz. Manzaranın güzelliğine bakar mısınız? Ve artık zirvedeyiz. Burası tam 1900 metre. Alplerin zirvesindeyiz.
Görmüş olduğunuz gibi Dachstein denen yüksek dağlar, Alplerin en yüksek tepeleri buradan gözüküyor. Aşağıda bulutlu bir ortam vardı. Biz şu anda bulutların üstündeyiz. İşte görmüş olduğunuz gibi bulutlar bir pamuk helva şekeri gibi. Kayakçılar bu noktadan başlıyorlar ve aşağı doğru hareket ediyorlar. Çoluk çocuk, cümbür cemaat herkes kayıyor değerli izleyenler. Hakikaten çok keyifli bir ortam söz konusu.
Danimarkalı kızlara uzatıyoruz mikrofonu. Bakalım onlar burayı beğenmişler mi?
It's very nice. We love it.
Nice.
Yeah.
Love it.
Very, very nice.
And?
And terrific skiing. And beautiful weather.
Yeah.
And the snow is good.
Yes, it's good.
Amazing.
And which piste do you use? Are you expert or beginner or
Sort of experts, I'd say, yeah.
expert? Oh, evet, çok çok profesyonellerle beraberiz, ne kadar güzel.
Schladming Turizm Ofisi sorumlusu Catherine'le bir röportaj gerçekleştiriyoruz.
Yeah, we are perfect in the summer for hiking, biking, enjoying the nature. And for winter, we are a perfect region for skiing and all activities in the snow. Yeah, besides skiing, you can also do winter walking along the winter landscape, do snowshoeing, ski touring.
Yeah.
So going up the mountain is also possible. And we have a very big area for cross-country skiing.
Wow.
That is Ramsau am Dachstein. They have 220 kilometers of cross-country skiing trails. Oh yes, please come into our region, Schladming-Dachstein. It's very beautiful. If you like to have untouched natural landscapes and a winter wonderland, please come to us.
Planai'de tam 1825 metredeyiz şu an. Burası -3, -4 derece.
Bu yalçın dağlar Dachstein adını taşıyor.
Alplerin zirve noktalarından bir tanesi, özellikle Avusturya için en yüksek tepelerden bir tanesi diyebiliriz. Tam 3000 metre yüksekliğinde olduğunu da ifade etmekte yarar var. Zaten arkamızda görmüş olduğunuz bu bulutlar şu anda şehri kapatıyor. Schladming şehrinin üzerine çökmüş bu bulutlar. Hakikaten çok enteresan. Bizler bulutların üstündeyiz ve zirvedeyiz.
Ekip arkadaşlarımızdan Burcu ve hocasıyla beraberiz. Bakalım onlar burada bulunmaktan mutlu mu?
Teknik olarak diyor biraz çalışacağız ama iyi diyor. Gayet iyi durumda diyor. Burcu, neler hissediyorsun?
Harika, harika bir hava, muhteşem pist. Çok muhteşem yani. Burada kaymak çok başka bir şey.
Ya. Evet, 4-5 kilometre kayacaklar aşağı doğru. Çok güzel, aşağıdaki pistlerden bir tanesinde müzik yayını da yapılıyormuş. Kayak yaparken müzik dinleye dinleye kayıyorsunuz. Gidiyorsun.
Gidiyorum.
Hadi git. Git bakalım hadi. You go.
Kar yapmadığı zaman işlerini şansa bırakmamış Avusturyalılar.
Tabii ki mevsim her zaman karlı geçmiyor. Olay Alpler bile olsa 2000 metre yükseklikteyiz ama bazen kar yağmayabiliyor. Ama burada korkunç bir yatırım var. İnanılmaz büyük bir yatırım ve dünyanın her yerinden kayakçılar buraya geliyorlar ve kaymak için geliyorlar tabii ki ve çok da büyük paralar harcadıkları oluyor. İşte Avusturyalılar hiçbir şeyi şansa bırakmak istememişler. Hemen aşağı tarafta bir suni yapay göl yapmışlar ve o gölde toplanan suyu her yerde görebileceğiniz bu sarı kar üretme makinalarına yolluyorlar ve bu kar makinaları kar üretiyor. Yani burada kar yağmasa bile kış aylarında her zaman için bir yapay kar söz konusu ve kayakçılar hiçbir zaman hayal kırıklığına uğramıyorlar diyoruz.
Burada birçok pist var. Çocuklar için, yeni başlayanlar için ve uzmanlar için.
Beginners yani başlangıç yapanların kullandıkları pist, kayak nasıl yapılır öğrendikleri pist hemen aşağıda bulunuyor. Hemen her şey düşünülmüş burada ve bizler oraya doğru yürüyeceğiz şimdi.
Kayak yapmaktan yorulanlar da düşünülmüş Schladming'de.
Çeşitli aralıklarla 500'er metre arayla arkamda görmüş olduğunuz gibi tahta kulübeler inşa edilmiş. Çevreye ve doğaya son derece dost ve uyumlu işte kayakçılar, snowboardçular burada dinlenip bir şeyler içebiliyorlar. İçeride şöminede ısınabiliyorlar. Çok güzel Avusturya müzikleri çalıyor burada ve harika bir manzarayla birlikte keyifli kahvelerini yudumluyorlar diyoruz. Bu keyifli anın tadını şöyle bir kahveyle, çayla çıkaralım istiyoruz. Ihlamur varsa o 10 numara 5 yıldız olur vallahi. Soracağım ama ıhlamurun İngilizcesini bilmiyorum. Bakacağız.
Ve şimdi öğlen yemeği zamanı. Öğlen yemeğinde neler var? Bu keyifli ortamı Magdalena ile konuşuyoruz.
Yeah, typical Austrian foods. For instance, we have here Kasnocken. This is wheat noodles with cheese. Yeah, it's one of the biggest areas to ski in Austria and on beautiful days like today.
Ve bir programın daha sonuna geliyoruz. Yarın Avusturya'nın en güzel kentlerinden biri olan Innsbruck'u gezeceğiz. Görüşünceye dek hoşça kalın. İyi yolculuklar. Akşamın geç saatlerinde hava karardıktan sonra ulaşıyoruz Innsbruck'a. Innsbruck Avusturya'nın önemli şehirlerinden biri.
Avrupa şehirleri genelde çok büyük canlılığa sahip değiller. Özellikle kış aylarında çok erken yatıyorlar, çok erken uyuyorlar ama bu durum Innsbruck'ta geçerli değil. Çünkü burası tam bir üniversite şehri. Genç bir nüfus var.
Burada trafiğe kapalı önemli bir cadde var ve bu caddenin sonu ünlü Noel pazarına açılıyor.
Hofgasse adını verdikleri caddedeyiz şu anda. Burada sağlı sollu restoranlar var, kafeler var, butik oteller var ve gerçekten Innsbruck'u burada net olarak yaşayabiliyorsunuz. Bizler de şimdi dolaşacağız. Bakalım aşağıda neler bulacağız? Çünkü yol yokuş aşağı doğru çarşıya doğru iniyor.
Monika'ya uzatıyoruz mikrofonumuzu. Monika ağaç süslerinin önemini anlatıyor bize.
Şimdi burada tam bir Noel öncesi dönem yaşanıyor ve insanlar hakikaten Noel için hazırlanıyorlar. Noel pazarı var, bir sürü hazırlık var. İşte o hazırlıklardan biri de görmüş olduğunuz gibi bu süsler. Fakat bir detay var ki çok önemli, Monika söyledi. Şimdi şu elimizde görmüş olduğunuz çiçekler o kadar keyifli ve harika kokulu çiçekler. Bunun sebebi ise Innsbruck'ta kış aylarında elbette soğuktan dolayı çiçek yetişmiyor. Ama onlar Noel ağaçlarını çiçeklendirmek için böyle bir formül bulmuşlar. İşte gördüğünüz bu çiçekleri Noel ağacının üstüne, çamların üstüne takıyorlar ve bunlar harika tarçın kokuyor. Ve tabii evlerine, çam ağacına bunları taktıklarında evde mis gibi kokuyor haliyle.
Yüzyıllardır Innsbruck'ta bu noktaya kurulan Noel pazarı tamamen geleneksel ve o günleri yansıtan bir şekilde kurulmuş. Burada ilginç bir orkestra da var. Kıyafetleri 16. 17. yüzyıldan kalma gibi.
Geleneksel Noel pazarı burada tüm Innsbruck toplanmış durumda. Görmüş olduğunuz gibi birçok insan burada Noel öncesinde alışverişlerini yapıyor. Birçok mini market var. Hem yiyecek satıyorlar hem de Noel'le ilgili hediyelikler satıyorlar. Tabii buranın bir başka geleneği de arkamızda görmüş olduğunuz orkestra. Bu orkestra çok eski yıllardan kalma bir gelenek. Zaten orkestra mensupları da 16. yüzyıldan 17. yüzyıldan kalmış kıyafetler giymişler. O tarzı canlandırıyorlar ve bizler de şimdi hem burada müzik dinliyoruz hem de sizler için Noel pazarını geziyoruz.
Ve Noel için çocuklara yönelik bir tiyatro gösterisi yapılıyor. Sokak kullanılıyor bu tiyatro için.
Arkamızda resmen interaktif bir sokak tiyatrosu oynanıyor. Özellikle buradaki hedef çocuklar. Noel'e çok az kaldı. 24 Aralık'ta burada tüm Hristiyan alemi için Noel zamanı ve çocukları da burada eğlendiriyorlar. Görmüş olduğunuz gibi masal karakterleri burada çocuklara çeşitli oyunlar yapıyor, hediyeler veriyor ve onlar burada bir hayli eğleniyorlar. Görmüş olduğunuz gibi herkes hediyesini aldı ve devam ediyor.
Innsbruck'ta keyifli bir akşamı tamamlıyoruz. Noel pazarından harika manzaralarla bir programın daha sonuna geliyoruz. Görüşünceye dek hoşçakalın. İyi yolculuklar.
Anı Tur, Anı Tur, Anı Tur. Anı Tur, Anı Tur, Anı Tur. En güzel anılar Anı Tur'la başlar.
Anı Tur'un sunduğu İDO Tatil sona erdi.